Selam arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere menekşelerde kök ayrımı nasıl yapılır? Kök ayrımı yaparken nelere dikkat edilmesi gerekir? Bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Ne zamanlarda kök ayrımı yapılır? O konuda size bilgi vermeye çalışacağım. Şu şekilde mini kaplarda ilk önce yapraklarımızı çoğaltmak için şöyle minnacık kaplara koyuyoruz. Şu şekilde göstereyim. Ve köklendikten sonra ve büyüdükten sonra eğer ki şurada gördüğünüz gibi bir sürü kök vermişse bakın kaç tane kök olduğunu şimdi sizlerle beraber göreceğiz. Beraber açacağız ve bunu ayırmamız gerekiyor. 3 kök mü var, 4 kök mü var? Bunu ayırıp farklı saksılara dikmemiz gerekiyor. Çünkü bu şekilde kesinlikle büyüme şansı yok. Büyüse bile çok zayıf ve çılız bir şekilde büyüyecektir. Biz de bunu daha canlı, daha sağlıklı bir şekilde büyümesi için bir kök ayrımı yapacağız. Onun için de saksımızı öncelikle şöyle kenarlarından gevşeterek çıkaracağız toprağından. Ve bakacağız içerisinde kaç tane kök var. Şu şekilde boşaltıyorum. Çok dikkatli bir şekilde, biliyorsunuz menekşeler hele de yavruyken, bu pozisyondayken çok hassas. Şu şekilde bakalım kenarlarından yavaş yavaş toprağımızı açıyoruz. Ve kaç tane kök verdiğine bakacağız. Bu sadece bir yapraktan yaptığım köklendirmeden oluşan birkaç yavru gibi gözüküyor. Bakalım tek bir bedene mi bağlı veya ayrı ayrı mı? Bunu beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde toprağını iyice ufalıyoruz. Ve bakalım ayrılabilecek mi? Şöyle yavaş bir şekilde bakın. Bir gövde burada var. Bir tane burada var. Şu ikisini öncelikle bir yavaş bir şekilde ayırıyoruz. Çok dikkatli bir şekilde köklerine zarar vermeden. Bakın şöyle yavaş yavaş ikiye ayırıyorum ve çok güzel bir şekilde iki tane menekşemiz olacak gibi gözüküyor. Şöyle yavaş yavaş yapraklarımızı da kırmadan. Bakın bir tane yaprağımız kırıldı. Onu hemen köklendirme işlemi yaparız. Bakın arkadaşlar, burada bir tane kök var ama çok sağlıklı bir şekilde. Bunu yeni bir saksıya dikeceğiz. Şuradaki köklerini tamamen kesinlikle kopartmadan şu şekilde bir menekşemiz var. Ve bir kök menekşemiz de burada var arkadaşlar. Bakın çok sağlıklı bir şekilde büyümüş ve bir yapraktan şu anda iki tane saksı menekşemiz olacak. Bunları hemen saksılarını almamız gerekiyor. Küçük boy saksıları alacağız yine. Fazla büyük boy saksıları almayacağız. Eğer büyük boy saksıları alırsak Kesinlikle gelişimi durur. Çünkü bütün gücünü toprağa verecektir. Yapraklarından çok toprağa verecektir. Onun için de tercih edeceğimiz saksımız küçük boy bir saksı olması gerekiyor. Ben şurada hazırladım. Bakın bunlar küçük boy saksılarımız. Bunun içerisine dikeceğiz. Ve bunda iyice geliştikten sonra, yaprakları bir hayli çoğaldıktan sonra büyük saksılarımıza da alacağız. Hemen toprağımı ben güzel bir şekilde, vitaminli bir şekilde hazırladım. İçerisine yumurta kabuklarından yaptığım gübremden de ilave ettim. Şöyle ortasını açacağım arkadaşlar. Ve menekşemizin bir tanesini buraya dikeceğiz. Diğerini de diğer saksımıza dikeceğiz. Hatta ortasından biraz boşaltalım. Diktikten sonra kenarlarını doldurabiliriz. Şöyle toprağımızın yanına koyuyoruz. Bakın şu şekilde tam ortasına güzel bir şekilde yerleştirelim. Kenarlarından dolduruyoruz. Çok böyle toprağa yapışık bir şekilde koymayalım. Sularken alttan yaprakları da ıslanmayacak şekilde şu şekilde dikeceğiz. İyice sıkıştıracağız menekşemizi. Ve harika bir menekşeye sahip olacağız. İki tane menekşemiz oldu. Sadece bir yapraktan çok hızlı bir şekilde menekşe nasıl köklendirilir, nasıl çoğaltılır, bu konularda sizlere bir hayli videolarım var, paylaştım. Sizler de çok çok memnun kaldınız. Yine size bu konuyla alakalı çok güzel bir video daha hazırlıyorum. O videomda da ne şekilde daha hızlı bir şekilde menekşe sahibi olabiliriz, o konularla alakalı güzel bir video hazırlıyorum. En kısa sürede sizlerle buluşturacağım. Şu şekilde sıkıştırıyoruz toprağımızı. Çok fazla menekşe topraklarının böyle havalı bir toprak olması gerekiyor. Geçirgen, havalı bir toprak. Böyle beton gibi çok sert topraklarda kesinlikle menekşeler kökleri hava almadığı zaman gelişim gösteremiyorlar arkadaşlar. O yüzden geçirgen güzel bir toprak olması gerekiyor. Eğer toprağınız çok sert, geçirgen değilse de şu mobilyaların içinden çıkan strafor köpüklerinden ufalayarak, bakın benim toprağımın içerisinde de var, beyaz beyaz görüyorsunuz. Bu hem havalandırmasını sağlıyor hem de güzel bir şekilde suyu tutuyor, nemli tutuyor toprağını ve menekşelerimizin gelişimi çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tanesini bu saksımıza aldık. Bakın küçük boy bir saksımız. Bakın çok sıkıştırmadım, sallanıyor. Bunu ıslandıkça bu kök tamamıyla böyle toprağa oturacak ve sağlıklı bir şekilde kökü hava alarak saksımızın altı da bir hayli delik bakın. Toprağın saksının altındaki delikler de çok önemli. Su ıslattığınız zaman suyun alttan birikmemesi için çok çok önemli. Ve kök ayrımı yaparken kesinlikle arkadaşlar kaç tane kökümüz varsa onu ayırırken köklerine zarar vermeden bu şekilde ayırıyoruz. Bir tanesini bu saksımıza aldık. Diğerini hemen hazırladığım diğer saksımıza alalım.
Ve bir yapraktan iki saksı menekşemiz oldu. Ve bunu istediğimiz sayı kadar artırabiliriz. Hiç menekşeniz yoksa bir yapraktan iki saksı menekşeniz dahi olabilir. 3 saksı da olabilir. Bazı diktiğim menekşelerin içerisinde 4 kök dahi verenler oldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde bir sürü menekşelere sahip olabiliyorsunuz. Şu şekilde hemen kenarından yine topraklarımızı dolduruyoruz. Ve burada dikkat etmemiz gereken, aşırı sulamıyoruz arkadaşlar. Çünkü aşırı suladığımız zaman, bir de kış mevsimine giriyoruz yavaş yavaş. Havalar soğumaya başladı. Kesinlikle kök çürümeleri başlıyor. O yüzden sulamamızı ya toprağını kontrol ederek yapıyoruz. Parmağımızla toprağını şu şekilde kontrol ediyoruz. Eğer elimiz kuruysa ve nemli değilse, ıslaklık gelmiyorsa sulayabilirsiniz. Aşırı sulamadan toprak nemlenecek kadar dikkatli bir şekilde menekşelerimizi suluyoruz. Aşırı sulamak kök çürümesi yapıyor. Her zaman söylüyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi iki saksı menekşemiz oldu. Bunlar çok sağlıklı bir şekilde gelişim gösterdikten sonra bunları farklı bir saksıya alacağız ve bu şekilde canlı canlı yaprakları olan harika menekşeler elde edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları şu şekilde büyüteceğiz. Sizin de aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka bana yazın. Bakın, kırılan yaprağımızı hemen küçük bir saksıya alıp bunu da köklendirme işlemine başlatacağım. Hemen toprağını dolduruyorum ve bir köklendirme daha yapıyorum. Şu şekilde hemen kırılan yaprağımızı şöyle küçücük bir saksıya koyuyoruz. Küçük saksıya koymamızın amacı çok hızlı bir şekilde köklenmesi ve yavru vermesi. Çok büyük saksılara koyarsanız gücünü toprağa verir ve hiçbir şekilde yavrulama olmaz. Bu şekilde bakın minnacık kaplarda köklendirme yapabilirsiniz. Videomu izleyip yorum yazarsanız sevinirim. Sorularınızı her zaman bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hoşça kalın.